Bu köyün halkı Kürt halkı mı?
Burası Kürt tabii.
Orası Arap'tı.
Bütün köylüler kalkmışlar, demişler biz bu köyü burada kaldıralım. Bu bizim dilimizden konuşmuyor.
Diyarbakır'ın ötekileri, bölgedeki canavar köy diye de söyleniliyor.
Saldırıya geçeceklermiş köy. Bizim köylü demişler lan manyaksınız nesiniz, o da bizim insanımız, biz aynı coğrafyada yaşıyoruz.
İnsan.
Ne yapıyorsunuz?
Sebep neydi? Terör mü?
Mesela terör işte.
Şimdi inanın nerede olduğuma dair benim ufak bir fikrim var ama buraya nasıl geldik derseniz zor bir yollardan geldik. Diyarbakır'dan, Diyarbakır'ın merkezinden 1,5 saat bir yol geldik. Niye geldik? Oyuklu, Kürtçe adı sanırım Sine olan ya da Arapça adı ya da Kürtçe adı Sine olan bir köydeyiz. Niye Arapça adı dedim? Bölgedeki tek Arapça, Arap halkının yaşadığı bir köy burası. Daha doğrusu Diyarbakır'ın ötekileri, bölgedeki canavar köy diye de söyleniliyor. Çok garip hikayesi var bu köyün. Çevre ilçelerden, illerden biraz dışlandıklarını düşünüyorlar. Araştırdığım haberlerde bu. Gideceğiz, göreceğiz, konuşacağız, ne yaşayacağız. Videonun girişini buradan yapayım size dedim. Burası ayrı bir güzelmiş ama yemyeşil gerçekten. Yani Diyarbakır şu an yanıyor sıcaktan ama burası su akıyordu aşağıdan. Nasıl, nerenin suyu bilmiyorum. Nereye bağlanıyor onu da bilmiyorum. Burası yemyeşil. Bir 6 kilometre yolumuz kaldı. Neden buraya canavar köyü diyorlar? Neden Diyarbakır'ın ötekileri diyorlar? Şimdi esnafla konuşabilirsek, oradaki köy ahalisiyle konuşursak öğreneceğiz beraber. Gene ilginç bir video arkadaşlar. Benim normal video çektiğim çok görünmüyor zaten. Hep ilginç bir yerlerdeyim. Bu da onlardan bir tanesi. Diyarbakır'dayım. Gidelim bakalım köye ne göreceğiz. Ya giderken köyün manzarasını gördük de köy gerçekten çok güzel bir konumdaymış. Dağın tam eteğinde, ağaçların arasında bir yerde çok güzel görünüyor. Durdum hemen arabadan size göstermek istedim. Şu tarafta da şurası bir okul. İlkokul sanırım. Haritamda öyle görünüyor bu. Yanında arkadaşım var, birazdan göstereceğim zaten. Tanıyorsunuz. Şurası ilkokul. Şu tarafta Oyuklu Köyü. Çok güzel görünüyor. 1500 nüfuslu bir köy. Daha detaylı gidince öğreneceğiz şimdi. Demin diyorum ki arkadaşıma ya bizdeki de iyi cesaret vallahi. Hiçbir kontak yok, hiçbir şey yok. Bodozlama çıkıyoruz, gidiyoruz böyle. Her dünyanın her yerinde bunu yapıyorum. Bodozlama gidiyorum. Biri çıkar mı, konuşur mu? İyi çağırıyoruz işte. İyi çağırdığımız için herhalde iyi oluyor yani. Sokaklar boş, bomboş. Kimse yok sokaklarda. Selamünaleyküm abi. Nasılsın, iyi misin?
Vallahi
Sağ ol, Allah razı olsun. Biz de bir köye gittiğimde ilk gittiğim yer kahve olur genelde, kahvehane. Kahvehanenin önünde durduk. Bakalım neler önerebileceğiz.
Bu ne? Bak Seyno. Bak bu ne kana?
Hey?
Eyvallah.
Bir şişmanı
May may.
Maycık may.
Avlak yerine.
Vallahi geç. Hey. Ne tamam.
Siz Arapça mı konuşuyorsunuz abi?
He, Arapça.
Yoksa karışık mı?
Tek.
Karışık olur Arap.
Karışık mı?
Sade Arap.
Düz Arapça değil mi?
He. Ha güzel ki seyo.
Tek.
Belki şey yok.
Tek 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 tek.
Ya.
Ayal.
Kaç hane var abi köyde?
Köyün 200'e yakın yani. 100.
200'den fazla değil mi?
Yok fazla değil.
Ha, nüfus kaç?
Vallahi nüfus olarak bilmiyorum.
1500. Ben 1500 okudum.
1500 nüfusu var. 1500 nüfus var. Bir de 2000 tane de baş hayvanla, küçük baş hayvan işte 5000 hayvanla beraber hepsi canlı değil mi?
Hayvanlarla beraber.
Canlı onlar hepsi aynı.
Canlı, doğru diyor.
Hepsi su ister. Yani devlet mutlaka bir şey yapmak lazım.
Su şey mi? Az mı köyde? Çok az ha.
Tabii çok az ya.
Evet. Aha.
Bizim bu taraftan suyu az.
Alo.
Karşı dağdan mı?
He.
Alt köylerde var o zaman çoğundaki su.
Çok var. İşte onların sontajları var hep.
Onlar da vermiyor.
İstediniz mi köylerden hiç su? Diğer köylerden?
İşte böyle
Gelme ya.
Dedik vermediler.
sistem yani istek değil bile.
Vermediler.
Ama devlet yapsa zaten dağ hepsi bir devletin malıdır.
Burayı.
Hani abi eskiden şeyden alıp veremediği bir şey var diye mi vermiyor suyu?
Devlet ne zaman istese. He?
Hani alıp veremediği bir şey var diye mi vermiyor?
Ben şey okudum abi.
Yok vallahi aramızda bir şey yok. Kardeş gibiyiz ya. Gece gündüz beraberiz. Yok abi ya. Aramızda hiçbir şey de yok.
Ya yeryüzünde su kalmamış. Hep sondajlar. Sondaj gördüm ne var? Yani bunlar hep
Sondaj vurdu mu var.
He.
sondaj
Ona da
Onlarınki de yeryüzünde
açtılar.
gelinmesi lazım.
yok.
Yani yeryüzünde kalmamış.
Yani belediye tarafından gelinmesi lazım
He.
Ha, belediye ayrı konu.
yani su için. Köyün Arapça adı ne abi?
He?
Arapça.
Asla bizimki Sünni köy, Sünni.
Sünni.
He. Asıl bizim köy Sünni, he.
Türkçe'de Oyuklu diyorlar herhalde.
Evet. Uyuklu zaten bu mağaranın şeyinden bak bak yukarıda uyuk var ya.
Bizim köy esas Sünni köy.
Oyuklu. Ha, ondan dolayı Oyuklu diyorlar.
Hmm.
Ben şey araştırırken gördüm. Bölgedeki tek Arap köyü burası değil mi?
He, doğrudur.
Bir de şey Hazreti Ebubekir'in soyundan gelinen bir halk var burada.
Evet. Evet. Doğrudur.
Ne zaman yerleşim olmuş abi? Kaç sene yıl önce?
Vallahi sana olarak
Biliyor musunuz onları?
Binin üzerindedir.
bin kaçtı ya? 1300 bilmem kaç.
Yıl önce.
He.
Herhalde
Bilmiyorum ya, binin üstündedir.
Binin.
Şeyde Hz. Ebubekir'in torunlarının da türbesi var herhalde burada.
Evet. Doğrudur.
Yani yazılı bir şey yok.
Doğrudur.
Onun için
Ya ben şey de okudum. Ne kadar doğru bilmiyorum abi. Köyün dışlandığını da duydum.
Kim yani?
Bir haber yapmışlar. Bu köye gelmişler.
Yok ya, o yanlıştır ya. Vallahi biz hiç kimse bize dışlamıyor.
Bir haber duydum çünkü öyle bir haber.
Yok abi, hiç kimse de dışlamıyor. Kim dışlıyor? Biz herkese de severiz, herkes de bizi seviyor.
Çok hoşuma gitti zaten.
Bakma işte.
Hepiniz hoş geldiniz dediniz ya. İçeri girince hepiniz teker teker hoş geldiniz dediniz. Tüm oturan herkes sadece yani tüm hepsi dönüp güler yüzüyle hoş geldiniz dedi ya.
Biz herkese de herkesi de.
Evet, yol ayrımından beri gerçi.
Evet. Bizim köyde çok misafirperverdir.
biraz
Onu hissettim. Gelir gelmez hissettim vallahi.
وفي البيت وقاعد لعبة تطلع حد
Tek.
Köy dışına kız alıp vermiyor diye.
Nasıl vermiyorlar? Şimdi kaç tane var dışarıdan?
O eskiymiş.
Ola bir de o eski haberler.
Hep eski haberler değil mi bunlar internettekiler?
Yalan ya. Onlar yalancı, yalancı.
Şimdi kaç tane var? Hasan'ın dayı dışarıdan getirmedi. Hasan'ın
Onlar sade dedikoducular, yalancılar.
Tamam, şimdi doğruları gösteriyoruz o zaman biz.
yok ya öyle bir şey. Kardeş valla doğruları dışarıda şimdi 10 tane hemen hemen 10 tane var tahminimde.
Dışarıdan kız da alıyorsunuz, kız da veriyorsunuz.
Dışarıdan gelen. Abi bizimki de dışarıdan olanlar.
Tamam, bu haberler o zaman biraz dikkat çeksin diye yapılan haberler. Tamam.
Sadece
Anladık.
Abi hepsi dedikodu ya. Hepsi yanlış bir.
Dedikodu.
Biz herkese de iyi geçiniyoruz çok şükür. Hiç kimseyle de düşmanımız yok.
Nazar değmesin.
Kimse bize düşmanlık yapmıyorsa biz kimseyle düşmanlık yapamayız.
Şey yazıyor bir de işte ataları diyor bölge halkının İslamiyet'i yaymak için buralara geldi diye bir şey yazıyor. O doğru.
İşte o zamanlarda diyorlar ki buralar Ermeniymiş artık Yahudiler mi kimler varmış?
Ya?
İşte o yüzden 1000 yıl önce vermemişler.
Ha? Allah Rabbi tıdıra.
Ama şimdi alıp veriyorlar.
Çok eski dönemlerin haberleri bunlar. Tamam.
Bin sene, 1200 sene evvel burada Müslümanlık yoktu.
Ya.
Bizim şeyhimiz Müslüman olarak buraya gelmiş. Ondan sonra buraya şehit düştükten sonra buraya Müslüman olarak gelmişler. Bu etraftaki hepsi yani Hristiyanmış, Yahudi.
Hadi. Raşid, yok.
Ama şimdi herkes Müslüman, herkes hem veriyoruz hem alıyoruz.
İnternette okuduğumuz haberlerin birçoğu yalan yani. Ama dışarıda konuşuruz gene.
O haberler fazla inanmayın yani.
Nasıl?
O haberlere fazla inanmayın.
Evet evet. Eski haberlerdi. 2 sene 3 sene önce yapılmış haberlerdi de. Hiç de söylememişler ama ya, dikkat çeksin diye tık atmışlar.
Nereye gittin?
Ya şimdi biz kahveden ayrıldık. Biraz köyü dolaşacağız da birkaç bir şey söyleyeyim. Ya o ben internette gördüğüm haberler işte canavar köy, vahşi köy diyorlar, canavar köy diyorlar, dışarıdan kız alıp vermiyorlar. Sadece kendi, bak şöyle bir ibare, şöyle bir cümle yazıyordu haberlerde. Birkaç haber sitesinde. Diyordu ki haberde, işte niye dışarıdan kız alıp vermiyorsunuz? Sadece bizim kanımızın temiz olduğunuzu, bizim soyumuzun temiz olduğunu düşünüyoruz tarzı haberler vardı. Abi her şeyi tıkanmak için yapmışlar. Gerçi bir abi şey dedi, bunlar 1000 yıl önce olan şeylerdir olduysa dedi. Şimdi öyle bir şey yok dedi. 10-11 tane burada diğer köylerden kızlar var dedi.
Biz hepimiz biriz dedi. Bak şu ileride Zaza köyleri var dedi, Çerkez köyleri var dedi, Kürt köyleri var dedi. Ama bölgedeki tek Arap köy burası, bilginiz olsun. Arapça, ben şimdi daha net konuştuk, anlaştık. Arapça konuşuyorlar ama araya tabii biraz da Kürtçe sıkıştırıyorlar. Biraz daha farklı diyor bizim Arapça. Burada yaşaya yaşaya Kürtlerle, Türklerle araya kelimeler sıkıştırıyoruz diyor. Bu arada ben kardeşimle Diyarbakır Valisi Anıl'la beraberim. <laughs> Anıl sağ olsun gene buluştuk.
Her zaman.
Köyde onunla beraber geldik. Getirdi beni. Ama bu köyü hep merak ediyorduk.
Vallahi merak ediyorum.
Az yaklaş mikrofona. Heh.
İlk söyledin ya sen.
Evet.
Hani şöyle bu köy.
7-8 ay önce konuşmuştuk.
Aynen. Dedik hadi gidelim diye.
Şimdi çıktık geldik.
Şimdi geldik. İyi ki de gelmişiz. Çünkü bütün tabuları yıktı. Ta köyün girişinden bu yana kadar adamların sıcakkanlılığı var ya, bambaşka bir şeymiş ya.
Evet evet. Evet gerçekten. Ben de çok çok mutlu oldum. Çok sıcakkanlılardı gerçekten. Çayın da parasını almak istemediler. Tabii ilk defa geldik diye bıraktık biz bir şeyler. Köyde 200 hane yokmuş herhalde. 180-200 arası bir ev varmış. Nüfus 1500 kişiymiş. Dağların eteklerinde köy. Bu şeye Harzo muydu? Hazro muydu? Hazro'nun az yukarılarında Hazro'nun 18-19 kilometre falan evet. Lice'ye 40 kilometre mi 35-40 kilometre falan dedi abiler. Şunu sorduk ama Anıl. Hazro'daki abi dedi ya.
He.
Biz de bak bunu söyledi bir abi. Biz de araları çok iyi dedi Hazro'yla ama Lice dedi biraz şey yapıyor dedi. Halbuki Lice'ye bağlı bura. Bunu söylemişti ama Hazro'dan bir abi. Biraz Lice biraz dışlıyor dedi. Tabii herkes değildir ya. Onu herkes diye söylemek de çok doğru olmaz.
Değildir muhtemelen ha. Çünkü adamlar sıcakkanlı, misafirperver.
Çok çok sıcakkanlı ya. Bu öyle bir halk ki ya şey yapamazsın. İstesen de gönül koyamazsın yani. O kadar tatlılardı.
Adamlar diyor yalan hikaye. Hep dedikodu.
Evet güzel ama yemyeşil ya baksana. Karşı dağlar. Yeşillik. Bak yukarıda evler. Dağın eteğinde. Su sıkıntısı varmış biraz ama. Su biraz problemmiş. Dağın tam etekleri. Oyuklar varmış dağlarda. O yüzden köyün adı Oyuklu'ymuş, Türkçe adı. 3 ya da 2 cami var, yasevi var. Ufak çocuklar oynadığı alanlar da var. Top oynadığı alanlar falan da var. Şimdi türbeye geldik. Mezarlar burada. Herhalde burası yani öyle görünüyor. Ayakkabıları çıkarıp mı gidiyoruz abla? Ayakkabıları bırakıyoruz burada. Tamam. Çorapla gidebiliyoruz mu? Tamam. Hazreti Ebubekir'in torunlarının türbesi değil mi abla? Hazreti Ebubekir'in torunlarının türbesi. Doğru biliyorum. Tamam. İnternette yazıyordu. Ayakkabılarınızı çıkarıp giriyoruz diye. Ayakkabıları aşağıda bıraktık. Şimdi merdivenleri çıkıyoruz. Şurada yazıyor. Şeyh Muhammed İbni Şeyh Rıdvan, Seyit Şeyh Abdülaziz, Şeyh Rıdvan.
Oğlum buradan içeri gireceğiz.
Giriş var değil mi?
Var, içeri yok. Camdan baktım.
Ha, camdan mı bakılıyor? Hmm.
Evet, şurada arkadaşlar ama görüyorsunuz değil mi? Şöyle. Ama giriş yok. Yazıyor Oyuklu Sini Köy ziyareti. Size tarihini okuyayım. Yazıyor burada. Tabii kaynak da belirtmişler. Diyarbakır fethinden sonra Halid bin Velid, İyaz Gamn el-Fihri ve Abdurrahman bin Hazretleri Ebubekir Es-Sıddık komutasındaki İslam orduları tarafından 640 yılında fethedilen Atak Hetak Kalesi'nde Hazreti Ebubekir Es-Sıddık'ın soyundan gelen Şeyh Rıdvan ve ailesi hakimiyet kuruyor. Şeyh Rıdvan ve ailesi bölgede İslam hakimiyetinin kurulmasında önemli katkılar sağlıyor. Bu hakimiyetleri Hicri 7. yüzyılda Şeyh Rıdvan soyundan gelen Şeyh Ahmet döneminde kalenin Lice emirlerine geçmesine kadar devam ediyormuş. Bu dönemden sonra Şeyh Rıdvan ve ailesinin soyu günümüze kadar Oyuklu, yani Arapça ismiyle Sini köyünde devam ediyor. Şu tarafta da var. Evet, burada da var. Oraya da giriş kapalı ama. Şu kısımda da var. Burada ben içeride görebildiğim kadarıyla iki tane sadece gördüm. Sanırım kalan da burada, bu tarafta. Ben size şurada yazıyor. Hazreti Ebubekir'in torunları Şeyh Muhammed, Şeyh Abdülaziz, Şeyh Şemdin, Şeyh İsmail ve oğlu Şeyh Rıdvan, Şeyh Ebubekir, Şeyh Ahmet ve kardeşi Şeyh Mahmut'un türbeleri yazıyor. Şeyler kapalı ama tabii buraya kadar girmemize izin var. Her yıl İstanbul'dan oradan buradan bayağı ziyaret oluyormuş. Bayağı ziyaret ediyorlarmış, geliyorlarmış yani yerli turistler. İbadete, ziyarete. Köy gerçekten uzak. Yani Diyarbakır'dan 2 saat sürüyor neredeyse. Silvan yolunda. Burada da mezar var. Kadir Bayram 1986'da vefat etmiş. Pardon, doğru mu okuyorum? 79'da ölüyor. Doğum 86 yazıyor ya.
1086 mı yazıyor? Ne yazıyor?
O kadar değil. Ya bir şey var orada, hata var. Ters yazdılar ya da.
Şu da aynı. Burada 80-64 yazmışlar.
İki tane de mezar var burada. Kadir Bayram, Runa Fatiha, Alioğlu Hüseyin var bir de. Türbelerin hemen yan tarafında. Şimdi aşağı doğru ineceğiz. Şöyle göster. Şuraları yalın ayak geçiyorsunuz. Ayakkabıları çıkarıp çoraplarınızla ya da yalın ayak. Tamam.
Yemek için falan mı?
Yemek için falan mı?
Ha, yemek için.
Ha, yemek için. Kim yapıyor onu? Türbeye gelenler mi?
Bizimkiler, çoku bizimkiler yapıyorlar.
Ha, köy halkı.
Hı hı, köy halkı. Kurban verdiğin zaman burada kurban kesiyorlar.
Hı hı.
Ondan sonra getirip burgulla şey et pişiriyorlar. Büyük şey bidonla Kazanlarla.
Kazanlarda. Ha, kurban adan bir adak olduğu zaman, kesildiği zaman tüm ahaliye burada yemek pişiyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet, öyle.
Ha.
Öyle.
Sen nasılsın? Bu köylüsün.
Bu köylü.
Kaç yıldır bu köydesin?
Ya doğduğundan beri buradayım.
Doğduğundan beri.
Hı hı.
Dedeler, babalar da hep bu köyde.
Hepsi burada. Hı hı. Aynen öyle. Siz nerelisiniz?
Burada mı yaşıyorsun? Ben Samsunluyum. Arkadaşım Diyarbakırlı.
Hı.
Ben köyü çok merak ediyordum.
Öyle mi?
Görmek istiyordum.
Nasıl duydunuz köyümüzü?
Çok beğendim ben köyü. Çok da sıcakkanlısınız.
Vallahi.
Sen de aynı.
Teşekkür ederim, siz de öyle.
Çok güler yüzlüsünüz. İnternette böyle yazmıyor.
Öyle miydi?
İnan bana internette böyle yazmıyor. Şey yazıyor yani bu köyün diğer köyler tarafından dışlandığı yazıyor. Ama öyle bir şey yokmuş.
Kesinlikle.
Bu yalanmış.
Yanlış.
Yalanmış.
Yanlış bir şey. Kesinlikle.
Evet.
Biz kurucu yaptığımız için millet bizi sevmiyor. Ama biz de kimsenin karşı çıkmadık. Yani kendimiz için kuruculuk yaptık.
Koruyuculuk. Ha.
Hı hı. Onun için millet rahatsız oldu halde. Komşumuz
Eskiden öyleymiş herhalde. Şimdi problem yokmuş.
eskiden 90'larda.
Ha, problem yokmuş. 90'lar döneminde mi?
Hı hı, aynen. O zamandan öyle. Şimdi yok çok şükür.
Siz Arapça konuşuyorsunuz değil mi?
Evet, dilimiz de biraz farklıdır. Farklı olduğu için.
Herhalde şimdiki Arapça, Kürtçe, Türkçe karıştırarak konuşuyorsunuz.
Doğru, şimdi çok karıştı.
Değil mi?
<laughs> Ha, dilimiz çok karıştı.
<laughs> Burada sağlık ocağı yok değil mi abla?
Yok, sağlık ocağı istiyoruz da.
Şeye mi gidiyorsunuz? Hazro mu?
Hazrolice ama uzak olur.
Uzak.
Acil bir şey olursa ya da bir iğne vurursa, bir şey olursa yetişmiyoruz.
Lazım.
Çocuğumuz hastalandığı zaman yetişmiyoruz. Ama biz o kadar devlete çalıştık, o kadar kaç yıldır devlette çalışıyoruz. Devlet bizi tanımıyor. İnan ki tanımıyor.
Su da herhalde sıkıntılıymış.
Var. Sıkıntı.
Azmış.
Hı hı, çok az.
Okul?
Sağ ol. Okul çok şükür şimdilik yok.
İlkokul, ortaokul var.
Var, var. Okul sıkıntı yok şimdilik. Çok şükür.
Nasıl burada yaşamak?
Güzel, çok güzel.
Köy çok güzel ya, yeşilliklerin arasında.
Hı hı. Çok güzel, memnunuz köyümüzde.
Çok mutlu oldum, çok memnun oldum.
Hı. Ben de memnun oldum.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Sağ ol, hoşça kal.
Teşekkür. Güle güle.
Görüşürüz ablam benim.
Yolunuz açık olsun.
Sağ ol.
Canım.
Bu ne kadar sürede adak kesiliyor onu da sorayım sana.
Ay çok ya, bir sürü.
Her ay kesiliyor mu? Her ay olur mu?
Ya bazen haftada 2-3 gün kesiliyor.
Aa,
Ha, bütün köy halkı geliyor.
geliyor.
Ha, aynen öyle.
Ahaliye dağıtılıyor yemeklerde.
Aynen öyle. Dağıtıyor.
Keşke o ana denk gelseydim.
O zaman gelseydiniz.
Bilmiyordum ki ne zaman olur.
<laughs> Ya işte günü belli değil yani.
<laughs> Sağlık olsun. Evet.
Geçen hafta çarşamba günü vardı.
Geçen hafta çarşamba mı?
Ha, ha, çarşamba günü.
Neden adak kesiliyor? İşte çocuğu olan falan
Çocuğu olan, askere giden, mesela şimdi çocuğum o askere gitse onun veriyoruz, onun için bir adak kesiyoruz.
adak kesiyorsun.
Mesela biri kaza yapsa, bir şey olursa, başına bir şey gelirse, çocuğu olmayan kişi kesiyor.
Adak.
Yani farklı farklı.
Herkese adak. Bölge halkındaki iş de şey herhalde. Kendi işini yapıyor herkes herhalde ya.
Ha, kendi işi, herkes kendi işi, kendi halinden.
İki hayvan olan hayvanı yapıyor.
Ha.
Kendi bahçesi.
Bazen hayvancılık, bazen yani herkes kendi işi.
Ya şimdi ora ne karşısı?
Başka bir şey.
Üstü kapalı ya.
O erkeklerin yeri. Erkekler o tarafa oturuyor, bayanlar aşağıda.
Erkeklerin yeri. Ha şey olduğu zaman.
Ayrı. Kurban kestiğimiz zaman, adak verdiğimiz zaman.
Erkekler orada haramlık selamlık gibi. Eski öyle derlerdi.
Aynen öyle. <laughs> Aynen öyle.
Sağ ol, kolay gelsin. Kolay gelsin.
Teşekkürler, sağ olun.
<laughs> Şurada duvarda bir numara yazıyor. Micavir yazıyor adı sanırım. Geldiğinizde türbenin içine girmek isterseniz eğer arayın o numarayı, geliyormuş arkadaş. Buralardaysa açıyormuş. Bilginiz olsun. Ablayla sohbet ettik. Adan işte kesildiğinde bu aşağı tarafın hanımların oturduğu taraf. O yukarıda üstü kapalı. Ablanın arka tarafında üstü kapalı bir yer vardı. Orada da erkekler oturuyorlarmış. İşte bildiğimiz haramlık selamlık gibi bir şey. Kadınlar zaten halılar var şurada. Bayağı halılar var. Yüksek ihtimal yere seriyorlar. Çok güzel köy ama gerçekten. Bu köy çok ilginç bir hikayesi olduğu için gelmek, göstermek istedi, anlatmak istedim yani. Güzel oldu, değişik oldu. Şimdi biraz daha dolaşacağız. Bakalım.
Haberlerdekilerin de tersine çıktı.
Ha, evet.
En basit o.
Haberlerde söylenilen her şeyin de yalan olduğunu gelince anladık yani.
Telefondan yok.
İşte canavar köyü, vahşi köy, canavarlaşmış. Yani dışarıdakiler buraya köy için canavar köy, vahşi köy diyorlarmış. Hakkınızı helal edin köy sakinleri.
Ben yine <laughs> başladım.
<laughs> Ama dışarıda sarkmış zaten. Yolun güzelliği çok güzel. Gerçekten. Yani Oyuklu Köyü çok güzel bir konumda. Biraz uzak sadece merkeze ama yemyeşil her yer. Amca selamünaleyküm. Kurbanlık mı?
Kurbanlık değil.
Değil mi?
Damızlıktır bunlar.
Ha?
Damızlıktır bu.
Damızlık mı? Hangi köydensin sen?
Ben bu köydeyim.
Bu köyün adı ne?
Koç Baba.
Koçbaba.
Siz nerelisiniz?
Ben Samsunluyum. Arkadaşım Diyarbakırlı.
He, nerede merhaba size?
Şeyi ziyarete geldik.
Hangi ziyarete?
Oyuklu'yu.
Oyuklu.
Oyuklu.
Ha, evet, Şeyh Muhammed, evet.
Sine. Gittin mi hiç sen oraya?
Her gün oradayız biz eskiden.
Eskiden.
Ha.
Şimdi siz bu köyün halkı, Kürt halkı mı?
Gidemiyoruz. Burası Kürt tabii.
Orası Arap'tı.
He, orası Arap'tır.
Nasıl aranız?
He?
Aranız nasıl?
Oğlu Bizim aramız çok güzeldir. O köyüne, o köyüne.
İyi.
Çünkü biz onu kurtarmışız tarihten.
Eskiden ha?
<laughs> Eskiden. <laughs> Biz eskiden
Nerede kurtarmışsınız?
bütün köyler kalmışlar, demişler biz bu köyü burada kaldıralım. Bu bizim dinimizden konuşmuyorlar. <laughs>
Sırf Araplar diye mi?
Ben bilmiyorum, o kadarı değil miydi?
Arapça konuştukları için. He, anlaşamadıkları için.
Çok eskiden ama değil mi?
Çok eskiden. Yani 80-90'lı yıl
80-90'lı yıllar.
öncesi yani.
Öncesi ya. 100 sene önce.
Öncesi. He, öyle diyorum yani 80.
Var mı? Eskiden öyle şeyler varmış, olmuş.
Varmış, varmış. Saldırıya geçeceklermiş. Bizim köylü demiş ulan manyaksınız nesiniz? O da bizim insanımız, biz aynı coğrafyada yaşıyoruz.
İnsan.
Ne yapıyorsunuz?
Aynı coğrafyada yaşıyor.
Sizin köy adammış.
He. He?
Sizin köy güzelmiş.
Güzeldir. Eskiden daha çok güzeldi. Yakılmadan önce.
Yakıldı mı?
Yakıldı.
Kaç senesinde?
92'de yakıldı.
Sebep neydi? Terör mü?
Mesela terör işte o uykulu onlar geldi yaktılar.
O zaman.
Evet, o zaman. Uykulu onlar gelmişti. Uykulular demişlerdi valla biz bu köyü yakamayız. Bu köy eski. <laughs> Yok.
Eski.
Demiş bizim tarihimizde geçerli olan şeyler vardır. Biz bunu yakamayız.
Ha, bu köyde
Bizim akrabalar yaktılar. Korucular.
bu köyün koruyucuları mı yaktı?
Yok. O Orman Kaya.
Senin adın ne dayı?
Abdülkadir Bilmez. Ben bu köylüyüm.
Bu köylüsün ha.
He.
Nasıl? Emeklisin herhalde.
Emekliyim.
Nereden emeklisin?
SSK'dan.
SSK'dan.
He.
Vay be. İşin gücün rast gitsin.
Teşekkürler.
Köy,
Sağ ol.
Abi köyümüz güzel.
bura çok güzelmiş.
Vallahi çok güzeldir. Ben bu köyün taşı toprağı her şey tanıdıktır.
Çok sevdim ben de vallahi.
Tanıdıktır yani, bizi boğmaz, öldürmez.
Seni şehre koysak yaşayabilir misin?
Zaten ben şehirde kaçtım.
Şehirden buraya kaçtın.
Bütün Türkiye'yi ayağımın altına geçtim, geri geldim buraya.
Köyüne geldin he?
Evet. <laughs> Bütün Türkiye'yi karış karış gezdim, gördüm.
<laughs>
İyi insan gördüm, kötü insan gördüm, her şeyi gördüm. Yettim de tamam artık.
Yetti.
Burası yeter.
Allah'a emanet.
Burası güzel.
Allah'a emanet ol.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Allah'ın
Hoşça kal.
Allah'a emanet ol.
evini isteyin. Allah'a emanet.
<laughs> Görüşürüz dayım benim.
Yolun açık olsun.
Allah'a emanet.
Güle güle.
Sağ ol. Bu iki ya da iki oldu evet. Ya geçmişte gerçekten köyle alakalı büyük sıkıntılar olmuş. Şimdi yok. Belki de o geçmişin haberi ama geçmişin haberini yapmamışlar sayfalar da. Bak bu amcam da söyledi. Yakmaya çalıştılar falan dedi. Biz kurtardık o köyü dedi. Bayağı sıkıntılar olmuş eskiden ya. Belli yani. Ama şimdi hiçbir sıkıntı, hiçbir problem yok. Çok da seviyorum dedi zaten amcam. Duydunuz. Ayaküstü amcamla da sohbet ettik. Hemen Oyuklu'nun altındaki köy burası. Çoban Dağı, Kocabaş.
Kocabaş. Kocabaş.
Kocabaş, Koçbaş mı köy öyle bir şey dedi.
Kocabaş mı?
Geçmişte bir sıkıntı yaşanmış anlayacağınız. Bizim dilimizde konuşmuyor diye sıkıntılar olmuş o aralar.
Şimdi çok şükür ya. İnsana insan olduğu için değer veriyor herkes. İnsana insan olduğu için yaklaşıyor yani. Hiçbir problem, hiçbir sıkıntı yok. Günlük gülistanlık yaşıyorlarmış. Bir problem yokmuş yani. Buralar hep Diyarbakır'ın yeni yerleşme alanları desek yalan olmaz. 75 diye geçiyor bu taraflar. Diyarbakır gerçekten çok gelişmiş bir şehir. Yani sadece surdan ibaret değil. Gerçekten doğuda ve güneydoğuda bence en gelişmiş şehirlerden bir tanesi burası. Her türlü imkan var. Her türlü imkan var. Biz şimdi buraya geldik. Yemek yiyeceğiz. Bitireyim ama bu videoyu ben. Lahmacun yiyeceğiz. Ciğer de yedim. Ben ilk gelir gelmez ciğere gittik zaten. Allah'a emanet olun. Videoyu beğenirseniz, yorum atarsanız sevinirim. Ya ilginç bir köy olduğu için çekip size göstermek istedim arkadaşlar açıkçası. Fena olmadı gene. Değişik bir yer gördük. Ben değişik yerleri gezmeyi seviyorum biliyorsunuz ki güzeldi. Bir sonraki video Diyarbakır vlogu olur. Sonra başka şehirlere gideceğim. Öyle. Biz yemeğe geçiyoruz. Anıl görüşürüz kardeşim.
Görüşürüz.
Allah'a emanet.
Allah'a emanet. Dikkat et kendine.
<laughs> Hoşçakalın. Kendinize dikkat edin. Yoruldum. Çok yoruldum. Ben sabah geldim Diyarbakır'a. 5 saat yol yaptım. Yol yaptıktan sonra direkt bir 2 saatte oraya gittik. Biraz yorucu geçiyor buradaki günler. Sıcak da var ya, sıcak da bastırdı. Enerjim bitti gerçekten. Biraz bugün gidip bir yere dinleneceğim. Buralar yeni Diyarbakır dediğim gibi. Şöyle büyük büyük binalar. Güzel yerler. Diyarbakır çok güzel yer. Ben çok detaylı gezdim. Belki buraya 10. gelişim, şaka yapmıyorum. Belki de daha fazla yani. Biliyorum Diyarbakır. Çoğu noktasına gittim yani. Güzel. Gelin Diyarbakır'ı görün, mutlaka görün. Gerçekten çok güzel. Çok da güzel bir ciğer yedim sabah. Ciğeri çok özlemişim. Hadi hoşça kalın. Aynı şeyleri söylemeyelim. <laughs> Hadi bay bay. İlginç ama köy.